Ayak terlemesi. Kendimi bildim bileli çoraplarımı ıslatacak kadar ayaklarım terler. Ailede bir tek bende vardı bu. Ben hep kendimi suçluyordum. Yani neden bir tek bende var? Tiksinme, pis bir yere basma, dokunma vesaire. Ellerim ve ayaklarım terliyor bu arada. Ondan sonra el terlemesi travmasını buldum. Yerde yemek yiyoruz biz. Elimi şöyle yere koymuştum. Hani yaslanırız ya bir elimizin üstüne böyle bir tarafımıza. Babam elime bastı. Ayakları terliydi ve ben o kadar tiksindim ki. Elimi defalarca yıkadım, yıkadım, yıkadım. Çok küçüktüm. 8-9 yaşlarında falandım orada. Ona çalıştım ben. Öyle geçti.
Ayağınızı
Ayağıma da ayrı bir travma buldum. Köydeki evimiz bizim ikinci katta. Birinci katta böyle pisliğin olduğu bir yer var. Ben oraya düşüyordum hocam. O pisliğin içine düşüyordum. Ben düşmedim, terliğim düştü ve tek ayağım kaldı. Yani iki ayağım geçse o boşluktan oraya düşecektim. Yani ben ona çalıştım. Ayak terlemem de geçti.